Pınar Saka, 5 Kasım 1985 tarihinde İstanbul'un Üsküdar ilçesinde doğmuştur. Babası Yılmaz Saka ve annesi Necla Saka'dır. Hakan adında bir erkek kardeşi vardır. Üniversite eğitimini spor bursu ile University of Nebraska Omaha'da işletme ve pazarlama üzerine yaptıktan sonra Boğaziçi Üniversitesi'nde yüksek lisansını yapmıştır. Amerika'da üniversite eğitimini yaptığı sırada 2009 yılında NCAA tarafından yılın atleti seçildi. Türkiye'de Enka Sokak adına yarışmaktadır. 2011 yılında 26. Dünya Üniversiteler Yaz Oyunları'nda Çin, Shenzhen'deki yarışlarda Nagihan Karadere, Merve Aydın, Meliz Redif ve Pınar Saka'dan oluşan bayrak takımımız, 3 dakika 30 saniye 14'lük derecesiyle ikincilik elde etti ve gümüş madalyanın sahibi oldu. 163 cm boyunda ve 54 kilo olan Pınar Saka kısa mesafe koşucusudur. 100, 200 ve 400 metre kategorilerinde yarışır. İspanya'da Almera şehrinde düzenlenen 2005 Akdeniz Oyunları'nda 400 m ve 4x400 m bayrak kategorisinde Türkiye'yi temsilen yarıştı. Takım arkadaşları Birsen Bekgöz, Özge Gürler ve Binnaz Uslu'yla beraber 3, 40, 75 dereceleriyle 3. olarak bronz madalyanın sahibi olmuştur. En iyi dereceleri: 100 m 11, 93, 2003, 200 m 23, 97, 2003, 400 m 51, 53, 30 Temmuz 2011, Ankara, Türkiye rekoru. 2013 yılının Ocak ayında Kenan Işık'ın sunduğu Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına katıldı, 30.000 Türk Lirası kazandı. Pınar Saka, 2014 yılında su sporları ve dalış hocası Alpay Başaran ile evlendi. 21 Ocak 2017 tarihinde Dominik'te Acun Ilıcalı'nın sunumu ile TV8 ekranlarında yayınlanmaya başlayan Survivor 2017 yarışmasına katıldı.